İstanbul asırlara meydan okuyan çınarlarıyla da meşhur. Topkapı Sarayı'nın bahçeleri tarihin tanığı çınarlarla dolu. Bazılarının yaşı 400'den fazla. İşte İstanbul'un en yaşlı çınarları.
İstanbul, yıllara meydan okuyan asırlık çınarların şehri. Topkapı Sarayı'nın bahçeleri tarihe tanıklık eden ulu çınarlarla dolu.
Saraylarda ağaç dediğimizde ilk gözümüze çarpan elbette çınar ağaçları oluyor. Osmanlı'da devleti de temsil eden çınar ağaçları uzun ömürleri, güven dolduran gölgeleriyle meşhurdur. Sarayın bahçesinde hemen hemen her yerinde bu düşünceyi iliklerimize kadar hissedebileceğimiz bu çınar ağaçları saray kapısının hemen yanı başında girişinde bizleri selamlıyor.
İçi geçmiş olan, yıkılmadım ayaktayım diyen bu anıt ağaçsa yemyeşil yapraklarıyla dallarını göğe doğru uzatmaya devam ediyor.
Babüsselam kapısının arkasında bizi başka bir yaşlı çınar ağacı bekliyor. 3. Ahmet Selim Çeşmesi'nin yanında bulunan bu ağaç tam 400 yaşında ve sarayın bahçesinde mevcutta bulunan en eski, en yaşlı ağaçlarından biri.
Asırlara meydan okuyan bu ağaçların güzelliği bahçelerle sınırlı kalmıyor. Minyatürlere, çinilere, kıyafetlere kadar sirayet ediyor.
Bir başka çınar ağacı Babüssaade'nin girişinde bekler bizi. 3. Selim'in cülus törenini resmettiği tabloda da gördüğümüz bu ağaç yaklaşık 300 yıldan fazla yaşamış olabileceği tahmin ediliyor. Sarayın günümüze kadar yaşamış en yaşlı son çınarına Fatih Köşkü'nün hemen yanı başında 3. avluda işte burada rastlıyoruz. Sarayın Enderun avlusunu dolduran öğrencilere gölge olan bu ağacın yaklaşık 360 yıl önce dikilmiş olabileceği tahmin ediliyor.
Asırlık çınar ağaçları günümüzde de turistlerin serinlemek için uğrak yerleri olmaya devam ediyor.